Havada oturan adam. Ebu Unvanil Vasıti rahimehullah şöyle anlatıyor. Bir ara denizde yolculuk yapıyordum. Yolculuk esnasında gemi parçalandı. Hanımım ve ben günlerce bir tahta parçasının üzerinde kaldık. Bu haldeyken hanımım bir çocuk doğurdu. Hanımım bir çığlık attı ve "Susuzluktan öleceğim" dedi. Başımı gökyüzüne kaldırdım. Bir adamın havada oturduğunu gördüm. Adamın elinde altından bir zincir, zincirde ise kırmızı yakuttan bardaklar vardı. Adam, "Alıp için" dedi. Bardağı aldım. Hanımımla birlikte içtik. Miskten daha hoş, baldan daha tatlıydı. Adama şöyle sordum. Allah sana rahmet etsin, sen kimsin? Senin Mevla'nın kuluyum. Yani ben de Allah'ın bir kuluyum. Bu makama hangi vesileyle ulaştın? Allah'ın rızası uğrunda nefsimin kötü istek ve arzularını Allah için terk ettim. Allah da beni havaya oturttu. Adam böyle dedikten sonra gözden kayboldu. Bir daha onu göremedim. Keramet haktır. Keramet, Allah dostlarının gösterdiği olağanüstü hallerdir. Allahu Teala dara düşen kulunun yardımcısıdır. O kul, isterse balığın karnında olsun, Yunus aleyhisselam gibi, isterse ateşe atılsın, İbrahim aleyhisselam gibi, isterse denizin üzerindeki bir tahta parçasının üzerinde olsun, kissadaki zat gibi. Burada tek bir şart vardır. İnsan normal zamanlarda İslamiyet'i yaşamalı, Rabbini razı ve memnun etmelidir. Şüphesiz ki peygamberlerimize ve iman edenlere, dünya hayatında ve şahitlerin şahitlik edecekleri günde yardım ederiz. Mümin Suresi elli bir. Demek ki manevi mertebeleri elde etmeye vesile olan şeylerden bir tanesi de, nefsin kötü istek ve arzularını Allah için terk etmektir. Kim de Rabbinin huzurunda duracağından korkar ve nefsini arzularından alıkoyarsa, şüphesiz cennet onun sığınağıdır. Naziat Suresi kırk kırk bir.